Mystery in the sky.
Dünya dışı varlıklar neden bu kadar çok konuşuluyor?
You see the five dots there on your screen?
One witness calling nine one one after they say an object fell out of the sky and landed in their backyard.
Onlardan korktuğumuz için mi? Var olma ihtimalleri yüzünden mi?
Where a family called nine one one claiming to see aliens in their backyard.
That it took some skill to capture.
Belki de sadece birilerinin gündem olma çabasıdır.
Astounding images of what certainly qualify as
Tepemizde olduklarını sürekli hatırlatıp duruyorlar. Ya olup biteni, gerçeği saklıyorlar ya da olmayanı gerçek gibi gösteriyorlar. Bakalım bu videomuzda gerçek bunlardan hangisi? Şaşırmak için videonun sonunu bekleyin. Geçtiğimiz günlerde dünyayı ayağa kaldıran bir olay yaşandı. Meksika'da dünya dışı yaşama ait bir bulgu yayınlandı.
La primera vez que se presenta de tal forma y creo que hay una demostración clara de que nos encontramos ante ejemplares no humanos que no tienen relación con ninguna otra especie en nuestro mundo y que se encuentran abiertas todas las posibilidades para que cualquier institución científica los pueda investigar.
Peki her şey nasıl başladı? iki bin on yedi yılında Peru'da kumlu kıyı çölü Nazca'da yeraltının derinliklerinde tesadüfen iki adet mumyalanmış beden bulundu. Bunlar gün yüzüne çıkartıldı ve üzerinde araştırmalar yapılmaya başlandı. Aradan beş yılı aşkın süre geçti ve on iki Eylül iki bin yirmi üçte Meksika hükümetinin olağan kongre toplantısında Jamie Maussan tarafından bir açıklama yapılarak dünya dışı yaşama ait iki cansız beden bulunduğu söylendi. Üstelik bunu bedenleri sergileyerek yaptılar. Jamie Maussan bu bedenleri bir U F O enkazında bulmadığını, onların yosun madenlerinde bulunduğunu ve fosilleşmiş olduklarını söyledi ve ekledi. Artık bu evrende yalnız olmadığımız gerçeğini kabullenmeliyiz. İşte her şey özetle böyle başlamıştı. Olayın ilginç tarafı bunun bizzat Meksika Hükümet Kongresi'nde tüm dünyaya duyurulmasıydı. İki farklı tabutta sergilenen bu bedenler dışarıdan bakıldığında taştan yapılma birer heykele benziyor. Hatta onlar da başta bunu böyle sanmış. Ta ki üzerlerinde araştırma yapılana kadar. Bir adli tıp doktoru olan Jose de la Cruz'la işbirliği yapılarak bu insan dışı vücutların anatomisi incelendi. Bilgisayarlı tomografi, üç boyutlu rekonstrüksiyonlar, makroskobik ve mikroskobik analizlerle bedenler araştırıldı. Analizden gelen ilk verilere göre bedenler bin yıllık bir geçmişe sahip. D N A'ları diğer canlılarla karşılaştırıldığında yüzde otuzluk bir kısmının hiçbir canlıyla uyuşmadığı belirlendi. Bedenlerin boyları yaklaşık altmış santimetre civarındaydı. Derileri sürüngenlerinkine benziyordu. Üç parmakları vardı. Bu uzaylı bedenleri görünce sizin de aklınıza E T filmi gelmedi mi? bin dokuz yüz seksen iki yapımı bilim kurgu filmi.
Filmde insan dostu uzaylı bir varlık bulunuyor ve bu varlığı günümüzde bulunan bedenlerle karşılaştırınca fazlasıyla benzer oldukları görülebiliyor. Kafa yapıları ve boyları çok benziyor, hatta elleri bile. Eğer uzaylı formu gerçekten de bu şekildeyse E T filminden önce birilerinin uzaylılardan haberi mi vardı? Yoksa bu mumyalar mı E T'ye benzetildi? Sunum yapan kişi Jamie Maussan'dı ve bu kişi pek de iyi bir geçmişe sahip değil. Kendini ufolog olarak tanıtıyor ve hayatını adeta buna adamış biri. İyi bir geçmişe sahip olmama sebebi ise iki bin on beş yılına dayanıyor. Bir web sitesi yine Peru'nun Nazca bölgesinde uzaylılara ait mumyaların olabileceğine dair bir haber yayınlamıştı. Ne hikmetse Jamie Maussan bundan aylar sonra mumyalanmış bir bedenin varlığı konusunda rapor hazırladı. Fakat sonradan ortaya çıktı ki bu bir uzaylı bedeni değil, iki yaşındaki bir çocuğa ait mumyalanmış bir bedendi ve mükemmel şekilde korunmuştu. Jamie Maussan araştırmalarını tam yapmadan rapor yayınlamıştı. Devamında şöyle bir açıklama yaptı. Ben ve ekibim hiçbir şeyi bilerek sahteleştirmedik veya gizlemedik. Her ne olursa olsun bu ciddi bir yanlış kimlik vakası ve sonuçlarını tamamen kabul ediyorum. Jamie Maussan bu yüzden ciddiyetini kaybetmiş biri ve söyledikleri yine araştırılmadan yayınlanmış olabilirdi. iki bin on yedi yılında başka biri tarafından bir mumya daha bulunmuştu. Beden kenetlenmiş şekilde duruyordu. Elleri ve ayakları insanlarınkinden farklıydı. Kulakları yoktu ve ufak tefek ama birçok farklılık vardı. Sanki insana benzeyen ama insan olmayan başka bir tür gibi görünüyordu. Maussan bunlar hakkında da sunum yaptı ve asla insan olamayacaklarını söyledi. Ve ardından kongrede sunum yaparak gösterdiği bu iki beden ortaya çıktı. Aslında bunlar iki bin yirmi üç yılında ortaya çıkmadı. iki bin on yedi yılında ortaya çıkarılmıştı. Bunu iki bin on yedi tarihli bir videodan izliyorsunuz. Muhtemelen bu beş yıllık zaman zarfında emin olmak istediler ve araştırmalar yaptılar. Peki bu iki beden bu sefer gerçekten de yeterince araştırılmış mıydı? Antropolog Stanislav ve paleontolog Alexiev alanlarında uzmanlar ve bu konu hakkında araştırma yaptılar. İncelemeye mumyaların elleriyle başladılar. Üç parmaklı eller. Burada mumya eli ve sıradan insan elinin röntgenini görüyorsunuz. Dikkatli bakarsanız mumyanın parmak kemikleri insanınkilere fazla benziyor. Kırmızı ve mavi kısımlar mumyadaki kemiklerle büyük oranda eşleşiyor. Fakat eldeki tüm kemikler insan eline ait değil. Örneğin buradaki kemik insanın orta ayak kemiğine ait. Kemiklerin yüzde doksanı çocuk iskeletlerinden çıkartılmış. Yani bu mumya eli insanların kemikleriyle birleştirilerek, özenerek oluşturulmuş gibi. Hatta şu ortada duran uzun kemik bir insanın dirsek kemiğinden alınmış.
Bu da başka bir mumyaya ait. Daha derli toplu görünüyor fakat burada da mumyanın bilek altı kısmındaki kemiği bir çocuğun dirsek kemiğine ait. Alt kısımdaki kemiklerse parmaklardan alınmış. Bacakları ise yine bir insan kemiğinden alınmış. Hatta bazıları ters çevrilerek eklenmiş. Mumyadaki parmak kemiklerinin birbiriyle alakası bile yok. Gelelim uzun kafataslarına. Uzmanlar bu kafatasının bir lama ya da alpakadan alındığını düşünüyor. Çünkü bu kemik bu şekilde yerleştirildiğinde neredeyse mükemmel bir uyum sağlıyor. Bir lama ya da alpaka kafatasının bu kısmının kullanıldığı düşünülüyor. Muhtemelen en başında küçük bedenli bir uzaylı varlık oluşturmak istediler. Buna uygun şekilde farklı bedenlerden kemikler toplayıp eti taklit eden bir madde ile vücudu kapladılar. Ortaya çıkan şey ete kemiğe bürünmüş bir şeydi fakat incelendiğinde vücut ve kemikler tamamen tutarsızdı. Manchester Üniversitesi'nden Profesör Michael Garrett, İngiliz Daily Mail gazetesine yaptığı açıklamada eğer bu iddialar gerçek olsaydı Nature ya da Science gibi hakemli dergilerde yer alan makalelerde bilimsel veriler ve kanıtlar görürdük. Meksika Kongresi'nin bu tür saçmalıklara yer vermek konusunda ne düşündüğünden emin değilim, dedi. Yani buna ikna etmek için çok daha fazla kanıt gerektiğinden bahsediyor. Peki herkesin bildiği o gizemli şekillerin ve farklı bedenlerin Peru'da bulunması da mı tesadüftü? Belki de bu mumya sahteydi fakat ya diğer bedenler? İşte bunun da bir cevabı var. Antropologlara göre özellikle Nazca bölgesinde uzun kafataslı bedenlerin bulunmasının altında bazı sebepler olabilir. Bunlar muhtemelen dini bir ritüelin parçasıydı. Çoğu beden bez, ip ve tahtalarla bağlanmıştı. Yüzlerce yıl önce o bedenler muhtemelen oranın adetlerine maruz kaldılar. Örneğin Çin'de kadınlar küçük ayaklı olabilmek için eziyet çekiyorlar. Ya da Afrika'daki bazı kadınlar uzun boylu olabilmek için halka takıyorlar. Farklı yörelerde farklı gelenekler olabiliyor. Hatta öyle ki uzaylıların yaptığı düşünülen çizgileri de yüzlerce yıl önce yaşamış o antik insanlar farklı gelenekler uğruna yapmış olabilir. Dünya dışı varlıkların gelip gelmediği, var olup olmadıkları günümüzde halen kanıtlanamamıştır. Bazı insanlar U F O'ları bulmaya çalışıyor ve bazıları da onların neye benzediğini görebilmeyi. Fakat aradıkları şey gerçek cevaplar değil. Asıl merak edilmesi gereken şey onların dünyaya ne amaçla gelecekleri. Barış için mi yoksa savaş için mi?